Boğa burçları da evet dördüncü evlerinde karşılayacaklar bu dolunayı. Dördüncü ev, ev, yuva, aile temalarını temsil eder. Şimdi bazılarınızın ailesi içerisinde bir takım krizler ve problemler söz konusu olabilir. Bu aile üyelerinin kendi aralarında da olabilir ya da ebeveynlerinizin sağlık gündemleri ile ilgili de bir takım sıkıntılı durumlarınız olabilir. Onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bunun dışında kariyeriniz ve aile hayatınız arasında sıkışabilirsiniz. Bazıları kötü giden evliliklerini sonlandırmak isteyebilirler. Bazıları da evlilik kararı alabilirler. Evet, gayrimenkul alımı, satımı, taşınma, yer değiştirme, ev içinde tadilat gibi gündemleriniz de olabilir. Kariyerinizde otoritelerle bir takım krizler yaşayabileceğiniz gibi kariyer konularınızda bir takım değişimler olabilir. Çalışma şartlarınız, çalışma koşullarınız değişebilir ya da mesleki yapılanmanızı değiştirebilirsiniz. Burada yine sizler için yurt dışı, sosyal medya, dış ticaret, hukuksal konular, bunlarla ilgili şans ve fırsatlar, özellikle medya, yayıncılık alanında fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Uzaklardan yürüttüğünüz bir ilişki varsa burada artık ciddi adımlar atmak istediğiniz bir süreç olabilir. İlişkisi olmayanlar eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantılı kişilerle flört başlatabilirler ya da Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olması sebebiyle uzak akrabalarınız vasıtasıyla tanıştırılma, görücü usulüyle bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Sizlere de güzel tamamlanmalar diliyorum.